Merhaba, soru cevap yayınlarımız soru ve katkılarınızla devam ediyor ve ilerliyor. Son yayınımızda demokrasiyi küfür rejimi olarak görenler kaldı mı diye sormuş idik. Bizim gördüğümüz kadarıyla açıktan en azından böyle diyenlerin sayısı çok çok azaldı ama gelen sorularda ve mesajlarda da görüyoruz. Belli bir partiyi, özellikle mevcut iktidar partisini ve lideri desteklememeyi adeta İslam'a ters, aykırı hareket gibi görenler var. Müslümanlığın gereği olarak desteklemeyi görenler var. Bunlar yine tabii meselelerin, ölçülerin birbirine karıştırılmasından ve ölçüsüzlüğün aslında tezahürleri. Bir kişiye endeksli, kişiye ayarlı ve kişiye tamamen kilitlenmiş bir sistemin savunulması, Üstadın ortaya koyduğu Kur'an'dan, hadislerden ve İslam tarihindeki uygulamalardan yola çıkarak ortaya koymuş olduğu yorumlarla hiçbir şekilde uyuşmuyor. Üstad bir defa meşrutiyet derken bunu daha sonra Cumhuriyet ve demokrasi olarak da güncellemiş, daha önce de ifade etmiştik. Adaleti, meşvereti, kanun hakimiyetini, kuvvetin kanunda olmasını ve hürriyeti esas alıyor. Hizmet devletini esas alıyor. Ki gelen mesajlarda da var. Şimdi İslam'da belli bir devlet modeli yok ama bu temel esaslar üzerine adalet ki Kur'an'ın dört temel esasından biri olarak Üstad İşarat-ı İcaz tefsirinde ve muhakematta izah etmiş. Bunun yanında tevhid, nübüvvet, haşir imanın üç temel esasına eş değer bir prensip esas olarak adaleti dördüncü esas olarak vurgulamış. Dolayısıyla adaleti ve kişiden kişiyi değil de meşvereti, ortak aklı, meclisi esas alan bir yönetim modeli, İslam'a uygun olan model budur. İslami prensiplerin hayata geçmiş şekli böyle bir modelle ancak mümkündür. Ve din ve vicdan hürriyeti, dinde zorlama yoktur. La ikrahe fid din gene Kur'an'ın bir esas prensibidir. Dolayısıyla bunların çok iyi anlaşılması ve topluma da anlatılması lazım. Üstad bunları 110 küsur sene öncesinden itibaren yazmış, anlatmış. Zaten şu anda karşı karşıya olduğumuz sıkıntıların en önemli sebebi Üstad'ın bu yönünün anlaşılamamış olması. Risale-i Nur okuyan bir kısım insanlar tarafından dahi maalesef anlaşılamamış olması. Çünkü okunmuyor. Özellikle eski Said döneminde yazılan metinler Risale-i Nur okuduğunu söyleyen kişilerin dahi bir kısmı tarafından okunmuyor. Öyle olunca hep söylediğimiz üzere üstadı eksik anlama gibi bir netice doğuyor ve bundan da yanlışlar tezahür ediyor ister istemez. Dolayısıyla üstadı bütünlüğü içerisinde okumak ve anlamak önemli. Bu tarz yanlışlara düşmemek için. Eğer 110 küsur sene öncesinden itibaren üstadın anlatmış olduğu bu izahlar, yorumlar anlaşılmış ve kitlelere mal olmuş olsaydı, yönetenlere mal olmuş olsaydı bugün bu halde olmazdık. Tam tersine bir örnek, model ülke haline gelebilirdik. İslam'la demokrasiyi mezcetmiş, kaynaştırmış, imtizac ettirmiş bir hukuk devleti, bir hizmet devleti. Yani bu değerlerin hayata geçtiği bir modeli tahakkuk ettirmiş olurduk. Bize düşen gene bunları anlama ve anlatma gayretini daha da arttırarak sürdürmek. Şimdi bir takipçimiz İmam Maturidi'nin 900'lü yıllarda İslam inancının temelini dinin, malın, canın, namusun ve aklın korunması olarak belirlediğini hatırlatıyor. Bu aslında ilmihallerde de yazılan şeriatların ruhu olarak ifade edilen bir prensip. Dinin, malın, canın, namusun ve aklın muhafazası. Yani bütün şeriatlar, semavi şeriatlar bu beş esası hedefi öngörmüştür. Ve bunlar tek adam rejimleriyle değil, demokrasiyle bugünün şartlarında korunabilir. Çünkü demokrasi doğru bir tarifle ve içi insani doğru değerlerle doldurulduğu takdirde bu hedefleri gerçekleştirmeye en müsait olan rejimdir. Onun için adalet, hukuk devleti, hak ve özgürlükler, meclis hakimiyeti, kamuoyu hakimiyeti, bunlar sağlıklı bir demokrasinin vazgeçilmez şartlarıdır. Üstad da bunu tarif ediyor zaten. Ve yine Üstad ilk dönemde, eski Said döneminde çok önemli bir şey daha söylüyor konumuzla ilgili olarak. Riyaset-i şahsiyenin katiyen aleyhindeyim diyor. Yani şahsa dayanan bir reisliğin, başkanlığın kesinlikle karşısındayım. Ki aynı takipçimiz Hazreti Ömer'den bir örnek vermiş. Hazreti Ömer haftanın birkaç gününde belli sayıda sahabeleri Mescid-i Nebi'de topluyor. İstişare sonucu alınan kararları valilere bildiriyordu. Zaten olması gereken de bu meclis sistemi. Yani o zamanki sahabe cemaatinde Hazreti Ömer böyle bir meclis adeta kurmuş ki Peygamber Efendimiz zamanında da aynı şeyler uygulanmış ve bunlar dört halife döneminde de her biri tarafından devam ettirilmiş. Hiçbir zaman halifeler ben işte şöyle düşünüyorum o uygulanacak gibi bir yol izlememişler. Hep istişareyle gitmişler. Çünkü Peygamber Efendimiz'den öyle görmüşler. Peygamber Efendimiz de En çok söylenen, en çok hatırlatılan örnek Uhud Savaşı nasıl yapılsın istişaresinde kendi şahsi kanaatine uymadığı halde meşveretten çıkan kararı esas almış ve uygulamış ve neticede ona göre şekillenmiş. Yani bunlar çok önemli prensipler ve bugünün Müslümanlarının referans alması gereken, hayata geçirmesi gereken ölçüler. Şimdi burada bir takipçimiz zulme maruz kalanların çok farklı kesimlerden olduğunu ifade etmiş. Yani bunların içinde dindarların bir kısmı da var. Bunun yanında dini yaşamayan, belki dine inanmayan insanlar da var. Zaten zulüm ayırt etmez. Yani kendisine muhalif gördüğü herkesi ezmeye çalışır. Buna karşı bu zulmü bertaraf etmek için tabii ki insani değerler ekseninde, vicdani değerler ekseninde bir dayanışmaya ihtiyaç var. Ve bu bugünün en önemli ve öncelikli acil gündemlerinden biri olarak önümüzde duruyor. Ki Peygamber Efendimiz'e daha peygamberlik gelmezden evvel de gene hayatında okuyoruz, Hılfül Fudul diye bir cemiyet kurulmuş Mekke'de. Zulme karşı ve mazlumların hakkını tamamen iade edinceye kadar, geri alıncaya kadar mücadeleyi esas alan bir beraberlik, Erdemliler Hareketi olarak da isimlendiriliyor ve bugünkü iktidar kadrosunun önde gelenleri henüz daha partiyi kurduğu dönemlerde buna çok bahsediyorlardı, buna çok atıf yapıyorlardı. Ama geldikleri noktaya baktığımız zaman bu değerlerden çok ciddi ölçüde uzaklaşmış olduklarını ve çok farklı yerlere savrulmuş olduklarını görüyoruz. Adalet hassasiyetinin, hak, hukuk, özgürlük, hukuk duyarlılığının çok büyük ölçüde ortadan kaldığı bir noktadayız Türkiye olarak ve tek adam rejiminin istişareyi de dikkate almayan ve koordinasyonu, meşvereti, hukuku, adaleti hiçbir şekilde dikkate almayan bir yönetim anlayışıyla şu anda karşı karşıya bulunuyoruz. Bunu bertaraf etmek demokrasi içerisinde, hukuk içerisinde bir sağlıklı çıkış yolu bulmak toplum olarak önümüzdeki en önemli gündemlerden biri. Hatta birinci gündem diyebiliriz. Şimdi burada İslam evet dört dört mükemmel bir devlet yönetimine, ekonomiye, teröre mutlak çözümü olan yöntemler öngörmüştür aslında ama bunu devlet modeli olarak değil, fert fert uygulanacak bir sistem olarak bize ifade etmiştir. Ki şimdi şeriat deniyor. Şeriattan sadece devlet yönetimini anlayanlar var. Ki Üstad bunu eleştiriyor. Yani şeriat ve doğru tarifini de ortaya koyuyor. Şeriat ki %99'u ibadet, ahlak, ahiret ve fazilete dairdir. %1'i siyasete mütealliktir diyor mesela bu konuyla ilgili ifadelerinden birinde. Onun için şeriat bir yerde duruyor da birileri özellikle siyasetçiler tarafından getirilecek böyle bir şey söz konusu değil. Şeriat yaşanacak bir sistemdir ve fert fert herkesin kendi dünyasında yaşanması gereken prensipleri ihtiva eden bir hayat düzenidir. Bunun temeli imandır. Daha sonra bu imanın ibadetle perçinlenmesidir. Ahlakla geliştirilmesidir. Çok ıskalanan bir şey var. Peygamberimiz hadis-i şerifinde buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Ve özellikle şu dönemde en çok ihmal edilen ve göz ardı edilen şeylerden biri maalesef. Ahlak. Yani ahlak dinin en önemli esaslarından biridir. Ve fert bazında önce yaşanması gereken bir prensipler manzumesidir. Bunun hayatın diğer alanlarına yansımaları da işte hukuktur, işte hak ve özgürlüklerdir vesaire. Bunların tümüyle kaynaşarak, birleşerek bir örnek insan modelini ve örnek hayat modelini ortaya koyar. Dolayısıyla şeriat yaşanması gereken bir şeydir. Fert fert yaşanması gereken bir şeydir. Ve fert fert her bir ferdin yaşayabildiği ölçüde bu şeriat dediğimiz mana hayata hakim olur ve siyasette de yansımasını gösterir. Bunu bir siyasi model olarak takdim edenler ve ferdi geri plana itenler işte bugünkü sıkıntılara sebebiyet veriyorlar. Bu hem Türkiye için hem İslam dünyası için son derece büyük bir sıkıntı kaynağı olmaya devam ediyor. Bu anlayışın bertaraf edilmesi lazım. Yani şeriat bir siyasi yönetim modeli değil. Şeriat bir fert fert herkesin hayatını kuşatması gereken, hayatında kendi iradesiyle içinden gelerek yaşanması gereken bir hayat nizamıdır ve temeli imandır. İbadettir, ahlaktır. Şeriatın %99'u bu prensiplerle tarif edilir. Yine üstadın şeriat aleme gelmiş ta istibdadı, zalimane istibdadı ve tahakkümü kaldırsın diye bir ifadesi var. Dolayısıyla şeriatı bir baskı düzeni, bir baskı rejimi şeklinde takdim edenler ve o şekilde algılanmasına sebebiyet verenler de çok yanlış bir yoldalar. Şeriat, hürriyeti, adaleti, hak ve özgürlükleri esas alan bir yönetim modelini öngörür. Bunun da çok iyi anlaşılması lazım.
Şimdi son bir konuyla yayınımızı bağlamış olalım. Bir soru da şu, cemaatler arası ittifak konusunu sormuş bir takipçimiz. Şimdi bununla ilgili tabii yaşadığımız süreçte cemaat kavramı çok yıprandı, çok hırpalandı ve zarar gördü. Ama bunun yeniden güçlendirilmesi, tamir edilmesi ve cemaat algısının düzeltilmesi lazım. Burada cemaatlerin birleşmesi, ittihadı konusuyla ilgili olarak doğrudan üstattan bir aktarma yapalım. Geniş teferruatını inşallah başka yayınlarımıza bırakalım. Üstad diyor ki, ey dini cemaatler, maksadımız dini cemaatler maksatta ittihat etmelidirler. Hedefte birleşmelidirler. Mesalikte ve meşreplerde, mesleklerde ve meşreplerde ittihat mümkün olmadığı gibi caiz de değildir. Yani farklı yollardan, farklı alanlarda, farklı metotlarla farklı toplum kesimlerine hizmet eden cemaatler var olacaktır. Bunların tümünün organik olarak birleşmesini talep etmek doğru değil. Önemli olan maksatta, hedefte birleşik olmaları, ittihat etmeleri. Bunun dışındaki birleşmeye yönelik zorlamalar mümkün de değildir, caiz de değildir. Zaten fıtrat tek sesliliği kabul etmez. Yani Cenab-ı Hak her birimizi, her bir insanı, her bir bireyi farklı özelliklere sahip olarak yaratmış, farklı kabiliyetlere sahip olarak yaratmış, farklı duygulara sahip olarak yaratmış. Tek tipleştirmek fıtrata terstir. Her insan kendi mizacına, kendi fıtratına, kendi kabiliyetine en uygun neresiyse orada doğru yerini bulmuş olur. Ve şimdi Kur'an'ı öğreten, okumayı öğreten, hafızlık eğitimi veren cemaat var. İman hakikatlerini esas alan ve toplumu iman noktasında imanı kuvvetlendirmeye çalışan Nur cemaati var. Bunun yanında işte tarikatlar var, farklı hizmet ekolleri var. Önemli olan bunların aynı maksatta ittihat etmeleri, birbirleriyle uğraşmamaları ve ihtiyaç olan alanlarda güçlerini birleştirmeleri, dayanışma içerisine girmeleri, zulme karşı çıkmaları, adaleti savunmaları, demokrasiyi savunmaları, hürriyeti savunmaları. Bu temel değerlerde birleşmek lazım. Bunun dışında her cemaat kendi alanında, kendi hitap ettiği kitleye, kesime yönelik hizmetlerini devam ettirmeli. Birbirleriyle hiçbir şekilde menfi anlamda uğraşmadan. Evet, bugünkü yayınımızda bunları ifade etmeye çalıştık. Yayınlarımız inşallah devam edecek. Her pazar 16 yayın saatimiz YouTube kanalımızda ve sorularınızı, katkılarınızı sosyal medya hesaplarımızdan, internet, Kanal, internet üzerinden iletebilirsiniz. Twitter, Facebook, Instagram hesapları ve bu yayının altındaki yorumlar kısmında sorularınızı da yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Bekliyoruz. Bu müzakereyi interaktif şekilde birlikte inşallah geliştirerek devam ettirelim temennisiyle Allah'a emanet olun.